Kadına Özgürlükte Öncü Yahudiler. Geçtiğimiz hafta Gisèle Halimi'yi kaybettik. Tunus'ta muhafazakar bir Yahudi ailenin 1920'de doğan tek kız çocuğu Fransa'da hukuk okudu ve kadın haklarında ülkenin en ileri gelen avukatlarından biri olarak yetişti. 1975'te Paris'te parlamentoda kabul edilen gebeliğin sonlandırılmasının yasallaştırılmasını Simone Veil, bilindiği gibi Auschwitz-Birkenau hayatta kalanı, Fransa Sağlık Bakanı ve Avrupa Parlamentosu Başkanlığı yaptı, ile birlikte savundu. Katolik Kilisesi'nin tüm karşıt çabalarına rağmen bu yasa artık geri dönülemez şekilde Fransız ulus tarafından benimsendi. Gene 1970'lerde kadın hakları savaşları ABD'nin iç siyasetini tüm şiddetiyle etkiliyordu. Gloria Steinem, yazar gazeteci, Bella Abzug, Kolombiya Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, kongre üyesi. Betty Friedan, The Feminine Mystique yazarı, Kadın Kongresi kurucusu gibileri ABD Kongresi'nde Eşit Haklar Değişikliği, Equal Rights Amendment, ERA tasarısını yasalaştırmak için canla başla mücadele ettiler. Bu unutulmuş dönemi yeniden canlandıran Mrs. America televizyon dizisi oldu. Yasa çıkmasına çıktı fakat ülke çapında yürürlüğe girmesi için en az 38 eyalet meclisinin onayını gerektiriyordu. Yukarıda adları geçen militan feministler Amerikan kamuoyunu etkilemek için New York'tan başlayarak birçok eyaleti gezer, konuşmalar yapar, yerel kadınları organize eder ve iki büyük partiden özellikle demokratları arkalarına alırken daha geleneksel olan Güney ve Orta Batı eyaletleri cumhuriyetçi kadınlar da aralarına pek ötekileri, yani siyahi, Hispanik, Asyalı, hatta Yahudi almadan muhafazakar eyalet meclislerini ERA'yı onaylamamaya ikna ediyorlardı. Neden Yahudi kadınlar bu devrim niteliğindeki siyasal harekette başı çekiyorlar? Veya çektiler. 19. yüzyılın sonlarından beri çalışan kadınların maaş ve hijyen koşullarının iyileştirilmesinde Rusya ve Polonya'dan göç eden Yahudiler esasen mücadele geleneğini başlatmışlar ve başarıya ulaşmışlardı.
60 ve 70'lerin kadın hakları liderlerinin çoğu New York kökenliydi. Etnik karışımı, dünyaya açılımı, ilerici siyasetiyle New York, özgürlükler ve insan haklarının koçbaşıydı. Bugün bu sıfat artık batıya, Kaliforniya'ya kaymıştır. Fakat 50 yıl önce Doğu ABD kentleri dünya çapındaki üniversiteleri sayesinde sosyal atılımlarının merkeziydi. Birçok Yahudi kadının geçmişindeki kapalı aile ortamından kaçmak, aşırı geleneksel ve baskıcı kurallara isyan, genelinde tüm kadınların haklarını savunmaya doğru alınan bir yol oldu. Ve Nazi ideolojisinin kadına verdiği göreve gelelim. Evini toparlaması ve çocuk yetiştirmesidir. Nitekim Nazizmin üst kademelerinde hiç kadına rastlanmaz. Belki de partinin karar mekanizmalarında kadınlar olmuş olsaydı soykırıma tepkiler çok daha farklı olurdu. Bu tarihsel deneyimden alınan ders, kadın haklarının yüceltilmesi toplumun sağlığı bakımından elzemdir. Bugünlerde #MeToo kampanyası kadın hak ve özgürlüklerinin üçüncü çağına imza atıyor. Geçen yazımda Yahudilerin libidoları daha mı güçlü diye başlığı olan, bu hareketin kurbanlarına musallat olan Amerikalı Yahudi yönetmen ve iş adamlarının güdülerini anlamaya çalıştım. Şimdi de cephenin diğer tarafında bulunan ve devrimci hak savunuculuğuna soyunan Amerikalı olsun Fransız olsun Yahudi kadınları inceliyoruz. İlginç. Modern sosyal hareketlerin birçoğunda Yahudiler başı çektiklerinden dolayı mı haset krizlerine neden oluyorlar? Yoksa değişimi daha yakından hissetmeleri mi tepkilere yol açıyor?